Böyle dizdim. Ben karakterimi de değiştirdim.
Wow Beren, bir bakabilir miyim tekrar yavaş yavaş nasıl dizdiğine en baştan itibaren.
Ya tamam, ben en baştan. En baş burası.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Böyle ilerletebilirsin anne.
Ne kadar düzenli yapmış. Bravo. Ay şu çok şık olmuş. Wow, yağmur yağıyor.
Evet anne, bunları da ben depoya koyacağım. Hemen de.
Kalabilir aslında. Bence şeyin üstüne koy. Hani dergiler olur ya böyle şeylerde okumak için.
Ha. Tamam.
Güzel bir efekt oluşturdu. Buralara da koyabilirdin onları.
Ama anne bitti. 4 tane ya.
Tamam. Çok güzel dizmişsin anneciğim.
Papyonu böyle koydum. Futbol topu.
Elektronik eşyalar burada.
Futbol.
Topumuz var.
Burada böyle formalarımız. Buraya kız.
Resim kıyafetleri.
Anne ben buraya kız, burası erkek, buraya da beden eğitimi.
Süpersin.
Buraya müzik, buraya gelmediği için Aa, geliyor.
Wow. Mataralar. Aa, geliyor. <laughs> O an niye durmadı? Öne doğru mu koydun? Bu tarafta bir yere koyalım. İstersen resim formalarının altına da koyabilirsin.
Doğru.
Aynen. Orada şık durur. Önüne, ön tarafa. Ya da şu tepeye konur mu?
Konmuyor. Bir dakika.
Bir sehpa alırız olmadı. Sehpanın üstüne koyarız. Minik bir şey alırız şu öne.
Ya of, nereye koy?
Şunları da asabiliyorsun biliyorsun değil mi şu tepeye? Hayır hayır, şu şey şapkaları üst kısmı asabilirsin. Bir dener misin? Aa, asıldı işte ama şeye asıldı. Neyse kalsın madem, tamam anneciğim.
Bunları nereye koyacağım?
Onları şu şeyde bak, şuraya olabilir. Nereye olabilir? Biraz daha ilerle. Tamam, tek tek götürelim. Şunların aralarına koysan. Üst üste koy. Heh. Oo, çok şık oldu. Hem fırçalar da orada galiba değil mi? Uyumlu oldu. Hem fırça var hem kalemler var. Çok güzel oldu anne. Tamam.
Bu.
Hı? Onu depoya kaldır. O makyaj malzemesi. Depoya kaldır. Alakasız. Evet.
Anne bak, bu şey sarı.
Mağaza müdürü. <laughs> Mağaza müdürü olsun bu kız.
Hayır anne, şu bu şeyleri bahsediyor.
Neylere?
Mavi.
Ha, gördüm, oraya koymuşsun.
Mavi, pembe, sarı.
Anladım anladım. Örtü gibi bir şey onlar. Evet.
O zaman şey yapalım. Forma.
Haydi şimdi arkadaşlar formaları toplayacağız.
Formaları toplamamız için ne yapmamız <laughs> gerekiyor Beren? Önce kızı getir. Bir sürü anlat.
Bir sürü kıyafet almamız gerek.
Almamız gerekiyor ki çocuklara bunları giydirelim. Çocuklar da formalarını bize versinler. Nasıl fikir ama?
Biraz şunlar da beden eğitimi olsun, siyahlar.
Mantıklı.
Bunu bakayım.
Evet, benziyor.
Bunlar erkekler için.
Şu kıyafete benziyor Beren onlar.
Zaten aynı.
Aynısı, evet.
Bunlar beden eğitimi kıyafetleri.
Bunlar da kızlar.
Bunlar da kızların olsun.
Bak şu etekler de çok cici. Siyah beyaz. Şunlar da kızlar galiba ön taraftaki, değil mi? Aa, çok şık.
Aa, bunlar da kızların olsun.
Tam böyle beden eğitimi tarzı çok şık kıyafetler.
Bunlar da kızlar olsun.
Tamam, onları da asarsın o zaman.
Siyahları.
Önce siyahları mı götüreceksin kırtasiyeye?
Hayır. Önce bir okula gidelim anne.
Haydi git bakalım. Niye yağmur yağıyor?
Ben yaptım.
Öyle mi? Kasvetli bir ortam o.
Ay ben anneyi aldım.
<laughs> Oyunlar karıştı kızım.
Ah merhabalar size birazcık kıyafet.
Aa, benim formam daha güzeldi ama. Başka kıyafet de verdi.
Bana de ben. Bana ne be? Ne yapayım ben?
Başka kıyafet de verdi.
Aa, ay.
Aha, donu çıktı. <laughs> Tamam.
Sen giy yan. Giy. Giymek istemiyorum. Ne yapayım ben?
Hadi giy giy evladım. Biz sana sonra tekrar vereceğiz kızım, merak etme.
Aa, ben elimde tutmak istemiyorum. Giyeceğim. Merak ettim.
Hop. Evet, başka öğrenci var mı burada?
Yok yok.
Var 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 var. Uyuyor biri.
Hayır onlar değil.
Ha, yok. Erkekler var. Erkek kıyafetleri de lazım bize. Hem erkek hem kız kıyafetleri almamız gerekiyor arkadaşlar.
Sen de düşünme bir şey ya. Al kız kıyafetleri ne düşün?
Düşün düş. <laughs> Haydi sınıfa girelim sınıfta.
Ya erkek kıyafeti giyden.
Ha, anam karıştı ortalık. Tamam. Şimdi resim sınıfına girelim mi?
Girdim.
Böyle bütün okulu toplayacağız.
Hello baby, my baby, my baby. Aa, al bakayım kız kıyafeti giy sen de. Sen de kız kıyafeti giy.
Onu erkek giydirseydin.
Elbise.
Tövbe yarabbim.
Elbise. <laughs> Bu da gülüyor ona.
Gülüyor. Bu kız hep gülüyor. Bildim bileli gülüyor bu.
O değil. Hı.
Keşke bunları erkeğe giydirseydik.
Evet. Ayıp oldu erkeklere değil mi? Bizi izleyen erkekler kızacak. Bayağı oldu bence Beren, yetmez. <laughs>
<laughs> Hayır.
Bayağı oldu, yetmez mi?
Yatıyor. Bir ama şimdi bir öldüm bir hesaplayalım mı?
Hesapla. Kızları erkekleri ayıralım. 3 kız, 3 erkek, 4 erkek, 5, 6 erkek, 6 kız. Yeter. Askı o kadar zaten.
6 6 iyi.
6 6 tam yeterli.
Bunlar ne olsun?
Bunlar da beden eğitimi kıyafeti.
Bakalım.
Bakalım yerimiz var mı o kadar? Haydi kırtasiyemize.
Anne bir tane daha ekleseydik keşke.
Ekleyebilirsin oraya. Belki sığar ya. Dur bir bak bakalım. Şu aynayı şuraya alırız. Oraya bir tane daha ekleyebilir miyiz?
Geldim. Bunlar forma.
Önce formaları yerleştirelim.
Erkek ve kız formaları. Bu da bedenin. Bunlar.
Hepsi beden eğitimi. Bir sürü almışsın evladım.
Şu bedeni.
Neyse depoya kaldırırız fazlalıkları.
Bunlar kızlar, bunlar erkekler. Ya ters.
3 tane oluyor galiba Beren.
Hayır anne bak ben burada kaç tane astım.
Heh. Aa. Çok sinir. Aa. Avatar World'un da bu özelliği var. Biraz sinir ediyor.
Heh.
Tam oldu. Bravo be. Onu da aşağı koy canım. Aşağı koy anne.
Bir dakika 1, 2.
5 oldu 5. Bu da 5 demek 5 tane alıyor maksimum. Hı, o da bir tane orada kalsın canım. Yedek. Manken olmuyor mu acaba? Manken. Manken koyabiliyor muyuz? Bir tane manken koysak, onu giydirsek.
Ben
Anladın mı demek istediğimi? Heykel gibi mankenler oluyor ya. Yavaş koy. Yavaş koyunca oluyor bak. Oy. Ay.
ya.
Kızım. Önemli değil.
Ah. Ay.
5 tane alıyor anneciğim. Maksimum. Sinirlenme kızım, bulacağız. Bak şunlar nasıl? Yukarıdakiler fena değildi.
Bu.
Şu da olabilir. Aralara koyar dizeriz böyle. Bu da olabilir. Hem üstte hem altı asılmıyor mu bunda? Ha? Bir deneyelim mi önce?
Kesin alacağım anne.
Neyi alacaksın? Ay orası güzeldi. Öteki köşeye mi?
Kim bozdu ya?
Oraya girer mi o?
Güzel olmadı mı?
Güzel. Aşağıya asılmıyor mu? Asma işi çok sinir bozucu. Ha bak. Altlı üstlü böyle asılıyor. İstersen bu kıyafetlere de aynısını alalım. Evet, formalarımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi artık her şeyimiz hazır.
Ben bunu hayatımın boyunca hiç silmeyeceğim.
Şöyle. Aa, olur mu ya? Değişik şeyler yapmaz mıydık? O zaman
Bu videomuzdan bu kadar olsun.
bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.